Dostlar, yine 28 Şubat zulmünün bir yıl dönümü ve ruhlarımızda kanayan bir yara. Sık sık rüyalarımıza giren, bizi tedirgin eden, bugünleri gerçekten biz yaşadık mı dedirten bir zulüm silsilesi. Efendim, 28 Şubat'ı bilmeyeniniz yoktur tabii. Herkes yaşadı bu zulmü. Üniversite kapısındaki başörtülü kızlarımızdan tut, bir vali, bir başbakan, garnizon komutanı bir 29 Ekim kutlamasında bu salonda başörtülüler var, derhal burayı terk etsinler. Bu alçağın, bu iblisin babasının malı ya burası. Ve o valinin, o kaymakamın eşi sanki bir suçlu gibi salonu terk ediyor. Cumhurbaşkanına, başbakana bile bu zulmü yapıyorlar. Şimdi size bir olay anlatacağım ve bu alçakların, bu iblisin, put kavminin çocuklarının memlekete nasıl bir zarar verdiklerinin altını bu örnekle çizeceğim. Efendim, İstanbul'da bir ilçe belediye başkanının satın alma müdürünün odasındayım. <clears throat> Bir belediyeye yedek parça veren bir firmanın sahibi o dönemde yaşadıklarını anlatıyor. Yani elan devam ediyor. O zulmün devam ettiği günlerde neler yaşadığını anlatıyor. Türk ordusunun bir subayı bir yedek parça istiyor. Şöyle 20'ye 21 çelik parçası askeriyede lazımmış.
Her zaman geliyor bu tür talepler ve bu arkadaşımızın bir otomotiv firması var. Servis istasyonu var. Yedek parçalar aynı zamanda pazarlıyor ve tembihli bütün personel. Asker ve polis geldiği zaman özel indirim yapacaksınız. Hizmette hiç kusur etmeyeceksiniz. Öncelik tanıyacaksınız. Hani bizim askerimiz, bizim polisimiz ya. Peygamber ocağı ya. Ve o zulümler yaşanırken artık o iş bitiyor. Peygamber ocağının filan yalan olduğu anlaşılıyor. Türk ordusunun komuta kademesini ele geçirmiş olan put kavminin çocukları bu milletle bu devleti birbirine düşman ettiler. İsrail'in, Vatikan'ın, Papa'nın yapamayacağı bir ihanete imza attılar bu alçaklar. Şu anda sokakta gezememeleri lazım aslında. Verilen cezalar bile hala Yargıtay'da şurada burada diye sallanıyor. Daha cezalarını çekmediler bunlar, bu dünyadaki cezalarını çekmediler. Şimdi o dönemi bizzat yaşayanlardanım. Bizim arkadaşlarımız evlatlarına şu nasihatı yapıyor. Oğlum, bir savaş olursa ilk önce önündeki komutanını vuracaksın. Çünkü bunlar bizim dinimize düşman. Çünkü bunlar düşman bize. Abi bu nasıl bir acı bir tablo? Nasıl acı bir tablo? Diyor ki geldi bir... Ha ben diyor bu olaylardan sonra gördüm ki bunlar bizim dinimizin koruyucuları, kollayıcıları değil, bilakis düşmanları. Bütün personeli topladım, dedim ki polis ya da asker geldiği zaman taleplerini öncelikle karşılamayacaksınız. Hiç indirim yapmayacaksınız. Dışarıdan, bir başka ülkeden gelmişler sanki bizde mal alıyorlar gibi davranacaksınız. Değilse bunun aksini yapanların hemen işine son ver. Şimdi bir binbaşının emir eri geliyor. Bir çelik parçası lazım. Diyor ki ne kadar fiyatı, işte yani böyle büyük bir para değil. 1000 lira diyorlar. O da diyor ki ya 1000 lira çok değil mi?
Komutanım 600 lira vermişti bana, 600 lira olsun çelik parçası. Hayır efendim. Bize patronumuzun kesin talimatı var. Bunun fiyatı 1000 lira. 1000 lirayı verirseniz bu çelik parçasını alırsınız. Şimdi adam tam böyle ısrarcı olurken servis otomotiv firmasının sahibi olan arkadaş geliyor. Diyor ki arkadaş aşağıda bana söylediler efendim, yukarıda bir binbaşının emireri var. Bir parça istiyor. Arkadaşlar da inmiyorlar. İyi yaptınız demiş ve çıkmış yukarıya. Daha önceden böyle özel ikramlara alışkın olan emir eri, emir subayı diyor ki efendim böyle böyle çelik parçası lazım şu anda acil askeriye. Elemanınız indirim yapmıyor. Sizin talimatınız olduğunu söylüyor. Ya şu acıklı duruma bakın. Arkadaşımız diyor ki evet artık size indirim mindirim yok. Normal bir müşterisiniz. İşinize gelirse alın, işinize gelmezse almayın. Adam şaşırdı diyor. Efendim daha önce böyle yapmıyordunuz ama. Daha önce biz sizi bizim dinimizin koruyucusu zannediyorduk. Şimdi sizin bize bir Bulgar'dan, bir Rus'tan, bir Yunanlı'dan farkınız yok. Siz bizim düşmanımızsınız artık. Namaz kılanı fişliyorsunuz. Karısı başörtülünün başörtüsüne karışıyorsunuz. Sizin bir Bulgar'dan farkınız yok. Adam diyor zıpkın yemiş gibi oldu emir subayı. Peki o zaman dedi, kalktı ayağa ama hiç beklemediği bir cevaptı. Bizde de artık bir vicdan patlaması, bir vicdan patlaması, bir öfke patlaması. Kalktı giderken dedi ki size bir sırrımı açıklayacağım. Bu çelik parçasını isteyen binbaşı eşi başörtülü ve kendisi 5 vakit namazını kılıyor. Ama kapının önüne beni nöbetçi dikiyor, namazını gizli kılıyor. Eğer bilseler onu da atarlar. Çelik parçasını uzattım diyor firmanın sahibi. Dedim ki ben bu çelik parçasını veriyorum, para da istemiyorum.
Ama Türk ordusunun bir binbaşısına değil, o gizli de olsa namaz kılan adama veriyor bu çelik parçasını. Siz bizim dinimizin koruyucusu, kollayıcısı olsanız lafı mı olur? Bu dükkanı alın götürün. Ama artık siz bizim için Bulgar'dan farksızsınız. O emir subayı diyor, bıraktı çelik parçasını da almadı. Ama merdivenlerden zor indi diyor. Adeta hançerlemiştik onu kalbinden. Bu şekilde gitti diyor. Şimdi Türk ordusu ve Türk milletini bir çınar olarak düşünün. Bu çınarın bünyesine bir kurtçuk soktu bu put kavminin çocukları. Yemen vatan toprağı mı ki orada ne işimiz var diyen iblis. İsrail'le koyun koyuna yatan paşa hala dışarıdasın. Senin aslında yüce divanda yargılanman lazım. Sokağa çıkamaman lazım. Sen de biraz vicdan olsa son demlerinde, şimdi artık iki ayağın çukurda, kalkıp demen lazım ki yahu biz ne halt ettik? Nasıl bir yanlış yaptık? Nasıl bir yanlış yaptık? O zaman nasıl bir halet ruhiye içindeydik demen lazım. Vicdan fıkarası adam, put kavminin çocukları. 1000 yıl sürecek dediğiniz o acı günler Allah'a bin kere şükürler olsun. Çok kısa sürede üzerimizden kalktı. Sizin zulmünüzden, şirretliğinizden, alçaklığınızdan, namussuzluğunuzdan kurtulduk. Bizi kurtaran ve bugüne kadar getiren bütün siyasi kadrolara, bu kadrolara oy desteği sağlayarak bizim bu zulümden kurtulmamıza sebep olan herkese saygı, minnet, şükran duyuyorum. Allah onlardan razı olsun. Tüm 28 Şubatçı paşaların Allah belasını versin. Tez karaltıları kalksın dünyamızdan. Hayırlı günler efendim.